Bugün Özdil'e geldik. Trabzon'da, Yomra'da Özdil'e. Buradan da Cağlı'ya çıkacağız. Her zaman yapmak olmuyor. Bugün yapılanı yiyeceğiz. Bakalım nasıl bir video çıkacak. Göreceğiz. Bugün buradayız. Şimdi arkadaşlar sebzeli köfte yapacak ustamız.
Kuzu etiyle karışık dana eti.
Kuzuyla karışık dana eti. Hani miktarını tam bilmiyoruz ama yapıyor.
Orantılı bir şekilde atmalı kavrulmalı ki böyle karışıyor.
Dışarıdan kuzu almıyor. Buranın kuzusu. Böyle çek istersen böyle böyle gel.
Soğanı böyle ince ince. Maydanoz olmazsa olmaz köftede biliyorsun. Bu işte.
Sebzeli köfte bak, Akçaabat'ın sebzelisini yapıyor.
Evet.
Kavurma da yanıyor orada bir yanda.
Karıştırayım mı?
Başlarız. Tuzunu atıyoruz. Pul biber. Ondan sonra kola kuvvet yoğuruyoruz. <laughs>
Şimdi abi sen burayı ne zaman açtın?
Bura bizde, burası en az 100 senelik bir yerleşim yeri.
Kaç senelik bura?
Ta dedelerimizden beri geliyoruz böyle. 3 kuşaktır bizde yani. Biz 3, 4. kuşak.
Bayağı varmış.
Aynen. 100 senedir ama tabii et köfte işi bir 15-20 senedir var.
Ondan öncesi
Ondan öncesinde daha böyle şeydi.
fırın tarzı mıydı?
Pide tarzı, işte ekmek makarnası o zaman yemeğe. Normal makarna. Çay, bisküvi öyle bir şeyler satıyordu.
Yani buraya et dışarıdan girmiyor. Hep buradan aldığınız mal.
Yok yani yerli kesim, evet. Genelde kendi kesimimiz.
Çobanlar buraya geliyor, çobanlardan alıyorlar, kendileri kesiyorlar.
Yok, burada bir akşam konaklıyor, buradan yaylaya gidiyor. Oradan işte biz alıyoruz hayvanımızı. Kesiyoruz, kendimiz işliyoruz. O şekilde. Kavurmayı yakmayalım, ondan sonra köfteye geçelim. Saç kavurmayı da Trabzon'da bizim gibi yapan yoktu yani. Biz iddia ediyoruz bu işi. Zaten bu Trabzon genelinde saç kavurma işi bizden çıkmadır. Soslu alabalık ayrıca. Bunların patent hakkı bizdedir yani.
En çok beğendiğim şeylerden bak, her yere gidiyorum ama şu tencereyi hiç görmedim.
Tencereyi oralarda daha çok haşlama tarzı yaparlar. Ondan sonra bu şey tava yaparlar.
10 numara yani bu bakırda yapmak.
Biz baştan sona bunun içinde yapıyoruz. Etimizi de yani taze pişiriyoruz her zaman. Bu da bize özel sosumuz. Ette kullandığımız. Bu şekilde sebzelerin iyice ölmesi lazım bunun.
Kapatıyoruz böyle 15-20 dakika sonra.
Şimdi yaptık. Yani ben yapmadım, usta yaptı. <laughs> Şimdi işte işlemesini yapacak.
Böyle köfteyi 50 grama yapıyoruz. Ortalama. Tabii bunu yaptıktan sonra bir yarım saatte, bir saatte dolapta dinlenmesi lazım. Bu değil.
Her iş gibi o da dinlenecek.
Evet. Köfte ne kadar büyük olursa o kadar yumuşak olur da iyi pişirmek lazım. Kısık, yavaş ateşte iyi pişmesi lazım ki içi çiğ kalmasın o zaman.
Aynen. Şimdi benim en sevdiğim şey de şu. Hani Akçaabat köftesini bazı arkadaşlar yapay da böyle kıymayı 3-4 sefer çekiyorlar ya. Niye çekiyorlar? Kendi istemedikleri şeyi, şöyle diyeyim, et mesela gecikmiş, kamufle etmek için onu 2-3 sefer çekiyorlar.
Kamufle etmek için.
Mesela bakın şurada et tane tane. Yani bu sadece bir kez geçirilmiş.
Bizim köftede kullandığımız ette sinir falan olmaz yani.
Yani demek istediğim, yani yerken bunlara da dikkat edin yani.
Evet. Fazla çekilmiş köfte hilelidir.
Aynen. Yani ne bulurlarsa koymaya çalışırlar.
Sinirleri göstermek için fazla çekiyorlar mesela. Ekmeği çok koyarlar. Sana orijinal kuzu kaburga yapayım ben.
Bir hatayla bitirdiler değil mi? Şeyde Özgür ya Özgür de ama şöyle Özgür çok maçı sormazlar.
Böyle sinirlerini almazsak kuzu eti de olsa lastik gibi olur etimiz.
Aynen.
Boşuna gerek. Abi kendi kendini orada yaktı. Yani iş olsun diye.
Tamam, bakacağız o işe kardeşim.
Ama şimdiki liderli oynar. Gene bir şey
Mehmet abi Audi 666 ne?
Ya o hangi çok takım değiştirmesin. Hangi takım olduğunu
Ben mi geleceğim?
Çok futbola çok ilgilmez yani.
Kuzuyu döverken vuruyoruz. Daha güzel içine işliyor etin.
Abi şeyde taş üstüne yukarı çıkmaz.
Böyle daha lezzetli oluyor.
Ne öyle Yusuf?
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet, köfteler de dinlendi.
Şimdi yemeğe hazır.
Tamam yaparım abi. Abi üçüncü tarafı yaparım size.
Evet, ustamız yaptı köftesini.
Evet, şimdi pişiriyoruz kuzu etiyle birlikte.
Hem kuzu eti hem de köfte hem de ekmek.
Baba ekmek. Baba ama 3 tane. Bir bu adam, bir koyun bir. Baba. Baba. Hayır.
Bu yeşil kupayı kimse kullanmasın Mehmet Eren. Bu benim kupam.
Arkadaşlar burası da oturma yeri. Çocuklarla falan filan. Güzel yer.
Hem köftemiz. Burada Esentepe. O geldiğimiz yemek yerinden zaten böyle bir 20-30 metre ileride. Normalde deniz ayağımızın altında da biraz havadan dolayı şey göstermiyor. Orada balıkçıların havuzları falan filan biraz görünüyor. Alt tarafımız zaten Trabzon. Ben kolay kolay şöyle şey yerlere gelmem. Hani gerçekten yemeği güzelse, temizse en öncelik o. Yani adam eti günlük yapıyor. O yüzden öyle yerleri göstermek istiyorum genelde. Bakalım. Güzel yerler yani. Adam güzel yere açmış ha. Bir de sakin. Kimse de yani fazla gelen var da yazın yoğunluk oluyor genelde. Yani ailenizle gelebileceğiniz yerlerden biri. Bu da bizi korumaya geldi güya. <laughs> Yerde debeleniyor. Karı gördü ya.